Merhaba arkadaşlar, eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi bizlere Türkiye'den öğrenciler tarafından Ukrayna üniversiteleriyle ilgili birçok sorular gelmekte. Bu sorular arasında en popüler soruları bugün sizlerle paylaşmak istiyorum. Öğrencilerden bir tanesi yazıyor. Dil bilmeden Ukrayna'ya gelebilir miyim? Arkadaşlar, Ukrayna devlet üniversitelerinde bir yıl hazırlık eğitimi vermekte. Yalnız bundan ziyade biz kendi öğrencilerimize hazırlık eğitimi zamanı bir yıl kaybetmemesi için kendi öğrencilerimizi direkt birinci sınıfa kayıt yapıyoruz. Zaten üniversitede eğitim alacağınız dil üzere haftada 2-3 kere eğitim vermekte. Mesela diyelim ki Karazin Devlet Üniversitesi'nde hukuk bölümü üzere eğitim alıyorsunuz. İngilizce. Üniversite size İngilizce eğitim veriyor. Haftada 2-3 kere sizlere İngilizce eğitimi vermekte. O yüzden kendi öğrencilerimize veya diğer öğrencilere hazırlık sınıfı okumadan direkt birinci sınıfa kayıt olmasını tavsiye ediyoruz. Bu hem sizin zaman kaybetmenizin karşısını alacak hem de hazırlık zamanı harcayacağınız paranın sizin cebinizde kalmasına imkan yaratacak. İkinci sorumuza geçiyorum. Merhaba Paşa Bey, Ukrayna'da hangi şehirde eğitim almayı tavsiye ediyorsunuz? Merhabalar. Ukrayna'da arkadaşlar bildiğiniz gibi popüler 3 tane eğitim şehri vardır. Bunlar Kiev, Harkiv, Odessa şehirleri. Bu şehirlerden bildiğiniz gibi Kiev şehri başkent, Odessa şehri turistik şehir, o eğlence şehri, Harkiv şehri öğrenciler şehri. Biz kendi öğrencilerimize öğrenciler şehrinde tabii ki eğitim almayı tavsiye ediyoruz. Harkiv şehrinde 85 tane devlet üniversitesi mevcut. O yüzden kendi öğrencilerimize Harkiv şehrinde eğitim almayı tavsiye ediyoruz. Yalnız diğer şehirlere de Odessa ve Kiev şehirlerine de Kiev şehirlerinde olan devlet üniversitelerine kayıt yapıyoruz. Üçüncü sorumuza geçiyorum arkadaşlar. Üniversitede okul ücretleri ne kadar? Eğitim ücretleri arkadaşlar öğrencinin eğitim aldığı şehir, universite ve bölüm üzere değişmekte. Mesela hukuk eğitimi üzere eğitim alan öğrencilerin ücretleri, universite ücretleri farklı. Tıp üzere eğitim alan öğrencilerin universite ücretleri farklı. O yüzden bu universite ücretleri hakkında daha detaylı bilgiye sahip olmak için bizlere sosyal medyadan, Whatsapp gibi sosyal medyadan veya Instagram'dan bizlere yazabilirsiniz veya diğer üniversiteler hakkında daha detaylı bilgilere sahip olabilirsiniz. Bu arada bizim Türkiye'de olan ofislerimize de yaklaşarak kendi sorularınızı vererek daha detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz. Uğurlu eğitim, parlak geleceğimizin garantisidir. Sağ olun arkadaşlar.